Ey ateş, atsam kendimi kucağına, serin ve selametli olur musun bana? Birikmiş bir tutam ecrimi saklayabilir misin? Vereceğim büyük hesapta, kaybederken mizanda. Tutabilir misin küle dönmeden bağrında? Hicr ile nefesim, kesileceği anda sesim, ya tutuşurken bedenim, cahimi narında, haydi çabuk söyle bana, intizarında. Berden ve selamen işitir mi zihnim? Sıyrılırken derimden etim, atıldığım harında, muştu beklerim bugün değil belki bahara, dualar ederim o kızılca kıyamet şafağında. Bağrı çatlatan bir duaya, kalbi titreten nidaya, arşı kaldıran o büyük sadaya, can içre cana yalnız sen olmadan bunca aşk. Göğü değen yıldızın tarık, gecemi aydınlatan hasret ile senden haber bekleyen aşık. Ümit ve sabırla. Biliyorum, şimdi olmasa da mutlaka o gün gelecek. Beni de içine alan o nurun parlaklığı, çabuk geçin diyen haykırışını, ateşim sönecek diyen itirazını cümle alem bilecek ve bizler şahit olacağız teslimiyetin ferahlığında. Hiç bilir miydin sabırla ekilen tohumlar gün gelir yeşerir, filiz verir, dikilir ve gövdesi kalınca, hani o ekicilerin çok sevdiği halde misalleri yazılan İncil ve Tevrat'ta, rüzgara asice direnen, yansa dahi boyun eğmeyen, eğsen dallarını toprağa, şiddet geçer, kalkar be kalkar ayağa.
Muştu alanlar gülecek, gül devrini gören cennet çocuklarına. Söyle ateş, daha ne kadar dolacaksın ve dolduracaksın çağın gafletteki gençlerini? Yahut dünyada kalbi kırılmış, başsız kalmış yetimleri. Daha doymaz mı nefsin yahut helmin mezidin, yetmez mi külleşen ümitler, mazim ve atim? Biliyorum bir gün şunu diyeceksin, çabuk geçin söndürdünüz ateşimi. İşte o gün ısrarla ve inatla sana dönüp diyeceğiz ki, gün gelir bir gün, gün gelir bu bir gün bu ateşi söndürecek biri elbet çıkacaktı. Her fani gibi senin de son baharın bugün olacaktı. Artık gülme vakti bizimdir. Artık gülme vakti bizimdir. Yakamaz artık ne narın ne de küllenen buharın. Gün geldi artık bu bahar bizim. Bu bahar bizim. Sen sönerken ağlarsın için için. Sen sönerken ağlarsın için için. Ey ateş, atsam kendimi kucağına, serin ve selametli olur musun bana? Birikmiş bir tutam ecrimi saklayabilir misin vereceğim büyük hesapta, kazanırken mizanda?